Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamber Efendimiz aleyhisselama salatu selam olsun. Onun yolundan giden sahabelere, sahabenin yolundan giden tabilere, etba'u tabiine ve tüm Allah dostlarına selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Rabbim bizleri Kur'an'dan ayırmasın, Resulullah'ın sünnetinden ayırmasın. Değerli dostlar, değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu Kur'an-ı Kerim'e veya Kur'an'ı ve sünneti anlama ve yorumlama veya vahyi anlama çabası. Yani vahyi bizler nasıl anlamalıyız? Bizler Kur'an-ı Kerim'i elimizde aldığımızda veya okuduğumuzda onu nasıl anlamalıyız, nasıl yorumlamalıyız? Şunu bilmeliyiz ki evvela, Kur'an'ın indiriliş sebebi Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i göndermenin temel gayesi onu anlamak, Kur'an'ı hayatımıza aktarmaktır. Elbette ki yanlış anlaşılmasın. Bir insanın Kur'an-ı Kerim'i eline alması sevaptır. Hatta Kur'an'a nazar etmesi, Kur'an'ı böyle açıp bakması sevaptır. Hatta bir kişinin elif, la, mim demesi dahi üç sevap değil, otuz sevaptır. Okumak elbette ki hayırlı bir iştir, hayırlıdır, sevaptır. Ama Kur'an'ın asıl gayesi, değerli dostlar, değerli izleyenler, onu anlamaktır, onu hayatımıza tatbik etmektir. Düşünün, bir kişinin Kur'an'ı sadece en güzel yere asması, böyle en güzel bir kılıfa katıp evin en güzel köşesine katıp, eğer bir o kişi onunla amel etmiyorsa o Kur'an'ın o kişiye ne faydası olacaktır? Ondan dolayı bizler değerli dostlar Kur'an'ı elbette ki okumalıyız. Okumanın yanında anlamalıyız ve anladığımızı bizler hayatımıza evvela kendi nefsimize, ailemize, çevremize bizler aktarmalıyız. Tabi değerli dostlar, nasıl anlamalıyız? Şimdi şöyle, yanlış anlaşılmasın.
Bir meslek erbabı bir kişi meslek sahibi olabilmek için yirmi yıl, otuz yıl boyunca çalışıyor veya çıraklık yapıyor. Ustanın yanında böyle adeta kendine böyle yoruluyor o kişi o konuda meslek sahibi olabilmek için. Ama bizler maalesef her birimiz Kur'an'ı anlama ve yorumlamaya geldiğimizde veya fıkhi bir konuda her birimiz usta kesilebiliyoruz. Her birimiz Kur'an'ı elimize aldığımızda hemen bir ayet veya bir meali gördüğümüzde o ayeti cımbızlayarak alıp onu böyle kendi nefsimize göre veya kendi isteğimize göre bizler yorumlayabiliyoruz. Tabi aslında Kur'an üzerinde yapılan tartışmalar, Kur'an üzerinde yapılan yorumlar bugünden değil, ta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın döneminden bugüne kadar devam ediyor. Hatta Abdullah bin Amr bin el-As ilme çok düşkün olan bir sahabi diyor, bir gün biz e, benle diyor bir kişi diyor büyük sahabe, yaşlı sahabelerin diyor Kur'an üzerine tartıştıklarını görüyorduk bazı ayetlerin üzerinde. Onun üzerine yorumlar yapıyorlardı. Biz de diyor bir kenarda bir taşın üzerinde oturduk. Onları diyorduk, dinliyorduk. Tam bu esnada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. فَقَالَ اِنَّمَا هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِهَذَا. Muhakkak sizden öncekiler bununla helak oldular. Neyle helak oldular? Yani Allah'ın darabu kitaballahi ba'dahu bi ba'din. Allah'ın kitabının bir kısmını diğeriyle mukayese ediyor ve çelişki arıyorlardı. Bakın burası çok önemli. Elbette ki insan Kur'an'ı okuyacak, anlayacaktır. Ama onun niyeti eğer çelişki aramaksa, eğer onun gayesi o Kur'an'ın bazı ayetleriyle diğerleriyle böyle çakıştırmaksa, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor, sizden öncekiler böyle helak oldular. Yani bizler okuduğumuzda, bizler Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalıştığımızda çelişkilerden ziyade aslında bir bütün olarak bakmalıyız. Yani sadece diyelim Allahu Teala bir ayet-i kerimede söz gelişi فَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ, yani namaza yaklaşmayın buyuruyor. Eğer biz onun ardını okumazsak ve entum sukara, siz sarhoşken veya yani o sarhoşluk hali olduğunda Namaza yaklaşmayın. Eğer bizler sadece önü okuyup arkasını okumazsak elbette ki bizler çelişkiye düşmüş oluruz. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o sahabelere اِنَّمَا هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِهَذَا, sizden öncekiler de bununla helak oldular. Nasıl? Darabu kitaballahi ba'dahu bi ba'din. Onlar Allah'ın kitabının bir kısmına diğeriyle yani çelişki arıyorlardı. Ve innema nesele kitabullah, muhakkak ki Allah'ın kitabı yusaddiku ba'dahu ba'da, bir kısmı diğerini doğrulamak için inmiştir. فَلَا تُكَذِّبُوا بَعْدَهُ بِبَعْدٍ, Kur'an'ın bazı ayetlerini ileri sürerek diğerlerini yalanlamayın. فَمَا عَلِمْتُمْ مِنْهُمْ فَقُولُوا, onun mahiyetini bildiğiniz ayetleri elbette ki öğrenin, okuyun, üzerinde konuşun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın emri gereği. Ama وَمَا جَهِلْتُمْ, bilmediklerinizi ise onu bir bilene bırakın. Değerli dostlar, bizler bazen bir ayeti okuyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim bin dört yüz yıl evvel inmiştir. Dil değişebiliyor. Bizler Kur'an'ı anlamaya çalıştığımızda aslında biraz da o topluma gitmek gerekir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dönemine gitmek gerekir. Hatta o ayet o dönemde nasıl anlaşılıyordu veya bir kelimeyi aldığımızda böyle cımbızlayarak almak yerine Kur'an-ı Kerim'den veya herhangi bir hadisi şeriften yani cımbızlayarak almak yerine o dönemde o kelime ne anlama geliyordu onu bilmeliyiz. Yoksa bizler bazen hiç Arapçadan hiç bilgimiz olmadığımız halde veya yani diyelim fıkıh, elimize bir hadis kitabını alıyoruz. Efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam burada şöyle buyurmuştur. O zaman bunun fıkhi kuralı budur. Veya elimize Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Efendim Allahu Teala bu ayette şöyle buyuruyor. O zaman fıkhi kuralı budur demekten ziyade o fıkhın usul ve esaslarını, o çıkartma yöntemini bizler bilmeliyiz. Biliyorsak elbette ki söylemeliyiz ama bilmiyorsak bunu bir bilene bizler sormalıyız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Men kâle fil Kur'ani bi gayri ilmin felyetebevve mak'adehu finnâr. Çok ağırdır. Kim diyor? Kur'an-ı Kerim hakkında bilgisizce konuşursa, yani eline, yani kendi nefis ve isteği doğrultusunda o Kur'an'ı yorumluyorsa, yani bilgisizce konuşuyorsa, bir bilgiye dayanmadan, bir usul ve esasa dayanmadan böyle kendi isteğine göre konuşuyorsa, kendi nefsinden konuşuyorsa, فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ فِي النَّارِ. Allah muhafaza, Rabbim bizleri muhafaza eylesin, cehennemdeki yerini hazırlasın buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhisselam. Değerli dostlar, İslam düşünce tarihinde bilginin denetlenebilir olması ve Müslümanların ortak düşünce ve ilkelerden ayrı düşürecek yorumlardan kaçınılması konusunda büyük hassasiyet gösterilmiştir. Ayetlerin, kişilerin istek ve arzularına göre, yani kendi görüş ve düşünceleri doğrultusunda açıklanmasına karşı çıkılmıştır. Benim görüşüm şudur veya benim e, ben elime Kur'an'ı aldım, bence bu böyle olur veya böyle olmalıdır demekten ziyade bizler Kur'an'ı okuduğumuzda veya bir şeye, bir meali okuduğumuzda veya bir düşünceyi bizler ortaya kattığımızda bizler Müslümanların ortak düşünce ve ilkelerine göre bizler hareket etmeliyiz. Yani bizler hadis-i şeriflere baktığımızda gerçekten Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın çoğu hadis-i şerifleri vardır. Yani insanın bir bilgiye dayanmadan böyle akli çıkarımları, kendi akli çıkarımlarını kötüye kullanan kişilerin hakkında çok ağır hadisler vardır. Onun için bizler Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda veya bir yorum yaptığımızda bizim yorumumuz kim olursa olsun, yani ismi, cismi, makam ve mevkisi ne olursa olsun Müslümanların ortak düşünce ve ilkelerine göre olması lazım. Yani şunu bilmeliyiz değerli dostlar. Herhangi bir kişi bir şey söylediğinde, yani ismi ne olursa olsun, hoca olsun, efendi olsun veya ne olursa olsun, bizler o kişinin söylemiş olduğu şeyleri eğer İslam hakkında söylüyorsa, bizler Kur'an ve sünnet Eğer Kur'an ve sünnet eleğinden bizler geçirmeliyiz. Eğer o kişinin söylemiş olduğu şeyler Kur'an'a ve sünnete uyumluysa eyvallah, başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Ama o kişinin makam ve mevkisi ne olursa olsun, eğer Kur'an'a ve sünnete uyumlu değilse, Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine karşıysa veya zıtsa, bizler o kişinin görüş ve düşüncelerini hiçbir zaman almamalıyız. Eğer değerli dostlar, bir başta da söyledim. Yani bir meslek erbabı o meslek sahibi olabilmek için yirmi yılını, otuz yılını veriyorsa, bizler de Kur'an'ı böyle elimize aldığımız gibi kendi nefis ve isteğimiz doğrultusunda yorumlamamalıyız. Eğer bizde o yorumlama kabiliyeti varsa, eğer o bilgi varsa, eğer o içtihad etme, yani o kabiliyet varsa elbette ki yorumlayabiliriz. Nitekim bizler İslam düşünce tarihine baktığımızda, Razi'nin veya Keşşaf'ın tefsirlerine baktığımızda, yani Kur'an-ı Kerim şöyle bir kitap ama onun üzerine yazılanlar yüzlerce tefsir vardır. Bazı tefsirler on beş ciltlik, yirmi ciltliktir ve bunların çoğu hepsi nedir? Yorumdur. Eğer o yorum Kur'an'a ve sünnete muhalif olmadığı sürece yorumlayabiliriz. Ama eğer o yorum Kur'an'a ve sünnete muhalif ise bizler o yorumu bir kenara atmalıyız. Hatta mesela İzâ câe nasrullâhi vel feth, yani bu sure sahabelerin bazıları böyle tartışmışlar. Acaba bu surenin e, yorumunu yapmışlar. Bu sure neden inmiştir? Yani veya ne için inmiştir? Bazıları işte fetih için olduğunu söylemişlerdir. Hatta Bedir Savaşı olduğu için söylemişlerdir. Ama Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu ve bazıları şöyle bir yorum yapmışlardır. Nasıl bir yorum? Aslında İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini sen gördüğünde fasabbih bihamdi rabbike, artık Rabbini tesbih et. Vestağfirhu, ondan af dile. İnnehu kâne tevvâbe, çünkü muhakkak ki Allah tevbeleri kabul edendir. Aslında Hazreti Ömer ne buyuruyor? Bu ayet nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ölümüne işarettir diyor. Onun vefatına işarettir diyor. İnsanlar artık rahat bir şekilde İslam dinine girip, insanlar böyle bölük bölük İslam'a girdikten sonra diyor bu ayet aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatına işarettir. Elbette ki böyle yorumlanabilir. Nasıl? Yani Kur'an'a ve sünnete muhalif olmadığı sürece elbette ki yorumlanabilir. Bizler Bir ayeti yorumladığımızda veya bir hadise elimize alıp okuduğumuzda eğer bizler yeterli bir ilmi birikime, zihni melekeye ve en önemlisi Allah'a karşı sorumluluğun bilincinde olabiliyorsa, ahlaklı bir duruş, bir duruşa sahip isek elbette ki bizler yorumlayabiliriz onun üzerinde. Nitekim biraz önce söylediğim gibi yani Kur'an'ın üzerinde nice yani tefsirler yazılmıştır. on on beş ciltlik tefsirler yazılmıştır ve bunların çoğu yorumdur. Burada önemli olan değerli izleyenler şudur. Yani bizler bir şeyi söylediğimizde elimize Kur'an'ı aldık, elimize hadis-i şerifi aldık. Bizler yani Kur'an'dan bir ayet, mesela bir ayet, onunla beraber bizler mealini okuyoruz. Kafamıza takıldı böyle, acaba bu ne anlama geliyor? Hemen o ayeti alıp üzerinden yorumlamak yerine bizler tefsirlere bakmalıyız. Acaba alimler bu ayet hakkında ne demiştir? Sahabe acaba bu ayet hakkında ne demiştir? Bizler onun üzerinde belki yüzlerce tefsir yapılmıştır. Onu bizler okumalıyız, anlamalıyız. Böyle cımbızlayarak alıp da onu böyle kötüye yorumlamamalıyız. Yoksa eğer Rabbi muhafaza eylesin, eğer bir insanın niyeti kötüyse değerli dostlar, niyeti iman etmemek ise, inkar etmek ise o her şeyden bir sorun çıkarır, inkar etmek için elinden geldiğini yapar. Ama bir insan eğer iman etmek istiyorsa, bizler sahabenin çoğuna baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın daha ilk dönemlerinde bir ayet ile iman ediyorlardı. Yani bir iki sayfayla onlar hayatlarını en güzel şekilde Allah'a en güzel bir kullukta geçirebiliyorlardı. Yani sadece iki sayfa Kur'an ile, dört sayfa Kur'an ile. Yani önemli olan burada nedir? Eğer gerçekten ilmi bir birikime sahipsek, zihni bir melekeye sahipsek, eğer gerçekten bizim birikimimiz varsa, birikimimiz varsa ve ahlaklı bir duruşa sahipsek, niyetimiz kötü değilse bizler yorumlayabiliriz. Ama eğer bizim ilmi bir birikime sahip değilse, bizim bilgimiz pek fazla yoksa olmaya da bilir. Her şeyi ben bilmeyebilirim. Normaldir bu şey. Yani her şeyi bilme mecburiyetinde değiliz. O zaman bizler ne yapmalıyız? Elimizden geldiği kadar onu bir bilene sormalıyız ve bilmek için araştırmalıyız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Bakın İbn Abbas radıyallahu teala anhu anlatıyor. Diyor Peygamber Efendimiz aleyhisselam diyor beni kucakladı diyor ve şöyle buyurdu. Allahümme allimhu'l hikmete ve te'vilel kitab. Allah'ım ona hikmeti ve Kur'an tevilini, yani Kur'an'ı yorumlama tevilini Ya Rabbi ona nasip eyle. Bu hadisten ne anlaşılıyor? Yani demek ki bir insan isterse, bir insan isterse ilim öğrenmek istedikten sonra öğrenebilir. Ama eğer bir insanın niyeti kötüyse, bir insanın niyeti inkar ise o her şeyde çelişki arayabilir. Sonuç olarak değerli dostlar, söylediğim gibi bizim temel iki tane temel kaynağımız vardır. Kur'an ve sünnet. Bizler ne söylüyorsak o Kur'an ve sünnet süzgecinden bizler geçirmeliyiz. Kur'an ve sünnete uyumluysa bizler almalıyız. Uyumlu değilse bizler almamalıyız. Değerli dostlar, son bir şey söylemek istiyorum. Daha önce geçen seneler camilerimiz cıvıl cıvıl çocuklarla doluydu. Rabbim o günleri tekrardan nasip eylesin. Ama maalesef üzülerek söylemek istiyorum. Bu sene camilerimizde çocuklar olmayacak, Kur'an-ı Kerim'i öğrenemeyecekler. O fıkhi bilgileri alamayacak ama Diyanet İşleri Başkanlığı her birimizin evine geliyor, evimize konuk oluyor. Ondan dolayı sizden ricam, Diyanet T V izleyerek çocuklarımıza Kur'an'ı Kur'an'ı öğret, öğretelim. Çocuklarımızın Kur'an okumaya onlara teşvik edelim. Diyanet T V'den izleyerek değerli dostlar onlara takip ettirelim. Rabbim bizleri Kur'an'dan ve sünnetten ayırmasın. Bizleri ve evlatlarımızı salihlerden eylesin. Rabbim bizleri kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. İlâ ruhu nebiyina Muhammeden aleyhisselam ve ilâ ruhu cemil enbiyâi vel murselin ve ilâ ervâhi emvâtina ve emvâtil muslimin el hadirin. El Fatiha.